Cümleten selamun aleyküm sizi gidi rahmet olası abonelerim ve izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz tıkırında, sağlık ve sıhhatiniz yerindedir umarım. Ha? Öyle mi? Umarım öyledir. Evet, bugün ön cephedeyiz yine. Fata Morgana haritasında çöl. Burası çöl abi, tamam mı? Burada Orta Doğu petrolleri için mücadele ediyoruz varsayalım. Kafamızda bir senaryo oluşturalım ki mevzuya daha böyle bir gaza gelelim, anlatabiliyor muyum? Evet, LT-432 ile burada direktman B üssüne girip burayı ele geçirmeye çalışıyoruz. Yukarıda sayaç gözüküyor 2.30. Bir daha girdi, 1.10 oldu. Üçüncü kişi geldi, 47 saniyeleri var düşmanların. Aa evet dostum. Şimdi ben burada bu kayanın yanı güvenli olabiliyor. Sadece karşıdan atış alabiliyorsunuz. Oradan adam geldiği zaman da fazla da siz zorlarlarsa hemen kaçmaya çalışacaksınız. Yani yapacak bir şey yok. Fata Morgana haritasını ilk geldiğinde sevmemiştim. Ama hani zamanla mantığını çözdüğünüz zaman haritada güzel yani. Ama benim gerçekten Cap savunmasındayken Normandiya haritasında C'yi çok severim. Evet, C. Kraftwerk'te de savunmadayken B'yi çok severim. Çok avantajlıdır yani o konumlar. Saldırıdayken artık saldırı zaten. Evet, burada Çelik Avcısı'nda verilen Arzagir Fırtınası ya da 404. Bölge Gazisi olması lazım. O ikisinden birinin şeyi bu. Üzerimizdeki kamuflaj. Bu arada istihkam aldık. Hücumdayız. Hücumdayken de istihkam alın yani, sıkıntı yok. Burada mal gibi düşüyoruz. Paleti de kırıyoruz. Burada TS-54 Pay to Win tankı. Paralı adamların tankı. WOT Plus alanların tankı. Evet. Geberecek misin? Geberdi. Geberdi, evet. Şimdi LT-432 ile yola devam. <clears throat> Baktık burada bir tane 53 TP görüyoruz. Arkası dönük ve tutturamadık. Ona bu arada az evvel şey attık, ne derler? Hava saldırısı. Air strike. Evet. Evet, burada yumuluyoruz. Çatır çutur çatır çutur. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Evet, bize kalmadı son atış. Bizi de hava saldırısı attılar. Düşman.
Orada rütbemiz çavuşa yükseldi. Evet. Buraya bir giriyoruz. Yani boş geçmeyelim, anladın mı? Mermi falan alıyoruz cart curt. Az bir şey de canımız azalmıştı. Onu da fullledik. Evet. Köprüden geçti gelin diyoruz. Burada bir kararsız kalıyorum. Chrysler'ın da sağa doğru ilerlediğini gördüm hani. O sebepten madem diyorum hani tek başıma oradan gideceğimi, buradan yanımda bir tane de ağır tankla hücum etmek daha mantıklı. Burada Su 130, uf, yere düştü yine mermimiz. Su 130 şimdi ciğerimizi söktü. 530. Evet. Lansence, evet şuraya bakın. Kağıt gibi zırhı olan Lansence neler yapacak? Bakın şimdi, bakın. Bak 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 bak. Sekti ve bam. Gitti. GG. Evet. Bizi imha etti. Müptezelin evladı. Şimdi. Burası karar verme anı. Nerede doğalım, nerede bitelim falan filan. Tabii ki de A'da doğacaksınız burada. Yani ele geçirilmesi, saldırıdasınız veya savunmadasınız fark etmez. Ele geçirilmesi, ele geçirmeniz veya ele geçirilmesi muhtemel olan noktalarda savaşmaya gayret edin. Yani ne tankınızın olduğu da önemli değil. Yani tank avcısıyla bile. Tabii tank avcısı da cap yaparsanız bir tane hava saldırısında paçoz olursunuz. Hani tank avcısı dediğim Su 130 gibi, Scorpion gibi kağıt zırhlı tank avcılarından bahsediyorum. Keskin nişancı tank avcısı sınıfına dahil olanlar. Evet. Burada cap'e giriyorum. Sağda Scorpion var. Bir atış denemesi. Tabii ki hareket halinde paçoz gibi atıyor. Bu arada savaş kaydının sesleri arada böyle kesiliyor. Burada çok temiz bir atış yaptık. Atış yaptık. O odaklamadan daha topunu atışımızı yapıp geri çekildik. Burada şıpıtığa da bir tane. Evet, teğmen olduk. Teğmen rütbesine ulaştık. Burada seçeceğiniz teşvikle saha onarımları vermiş mesela. Abi teşvik tamam güzel. Top hızınızı, atış hızınızı falan filan iyileştirir. Görüş mesafenizi arttırır. Manevra kabiliyetinizi hızlandırır falan filan ama canınız yoksa bunların hiçbirini yapamazsınız. O sebepten saha onarımları Varsa saha onarımı seçeceksiniz. Yani saha onarımları muhteşem bir savaş yedeği. Sizin canınız 2000. Buna 1000 daha ekleyin. 3000 canlı oynuyorsunuz gibi düşünün. Ve bu süre mesela kullandığınız bir daha şey yapacaksınız. O öyle sizin hayatta kalabilirliğinizi, BK kabiliyetinizi arttırıyor. Daha uzun süre savaşta olabiliyorsunuz. Bu arada Scorpion'a da bir hava saldırısı attık. Çok mu konuşuyorum bilmiyorum. Hani eğer videoyu izleyen ve bu konuda böyle rahatsız olan veya güzel diyen olursa yorumlarda belirtmenizi çok isterim gerçekten. İyi olur yani. Evet. Anya'ya atıyoruz, Konya'ya gidiyor. 107 milimetrelik Sovyet topu. Ama şaka maka var ya, gerçekten ben bu KV5'i çok seviyorum abi. Çok güzel bir alet. Yani zırhından, genel zırhı kalın olduğu için dayanabiliyor yani. Hani illa adamın tam önünü dönmeniz gerekmiyor. Adam yanınızdan belli açılarda falan delinemiyorsunuz, edemiyorsunuz. Bir de hani bu KV5 türü tankların palet dayanıklılıkları da yüksek. Burada Somoa bizi Şamaroğlan'ına döndürüyor. Bakın burada Sahra onarımımız açıldı ama ben basmıyorum. Bir atış daha yedim. 800'e düştü canım ve bastım. Bakın ne kadar. 850'lerdeydi. Ne kadara kadar yükseltecek bir bakalım. 800 800-900 can galiba, o kadar bir şey yükseltiyor. Tabi bu level atladıkça da mesela şu an 3 level oldu saha onarımları. Demin değil de şimdi bassaydım belki tamamen fullleyecekti canımızı. Bu arada Pantera harbiden var ya, mühimmat falan filan adamlar kritiği çakıyor ya. Burada Fransız Somoa'sına evet, bir atış sektirdik Samoa'dan. Bir tane daha sektirdik. Delindik. 5 mermisi var. İkinciyi de deldi. Üçüncüyü de deldi. Tamam, artık sen boşsun. 30 saniye mi 40 saniye mi kaç saniyede yüklüyorsun? Onu da tam emin değilim ama. Burada elimden geldiği kadar hani öleceğim diye düşünüyorum. O sebepten elimden geldiği kadar hasarımı vereyim diyorum. Burada AC beni zorluyor açıkçası. Yani daha doğrusu ben onu zorladım. <laughs> Kusura bakma AC. Gerçi 200 canlı adama da 400'lük vuran şarjörlü topunu harcama yani.
Daha full bir adama atarsın. Evet, Pantera'ya bir tane attık ve bir tane bizden sektirdi. Delemedi ve öldü. Bu kadar. Kep'in dolmasına 20 saniyeden az kaldı. 15 saniye. Yani mesela şu hava saldırısı yerine keşke mayın tarlası çıksaydı. Ben çok seviyorum mayın tarlasını. <clears throat> Çok etkili çünkü. Tamam, hani hava saldırısı da burada AC'yi gördük boşta, onu attık. Tavan zırhı zayıf diye ona da 146 vurdu. Bizim hava saldırımız az vuruyor abi. Binbaşı olduk. Altımızda bir yüzbaşı var bizim şu anki cephemizde. Geri kalanları teğmen, çavuş, er. Bu arada hani sol taraftakiler biziz. Sol listenin solunda saldıranlar yazıyor yukarıda zaten. Savunanlar da düşmanlar. Burada cam basalım diye girdik buraya. Onarım sahasına. İkmal çemberiymiş, pardon. Evet, 2020 can. 2020 can puanımız var abi. Bu ne demek biliyor musunuz? 4 tane Scorpion mermisine dayanabilme ihtimaliniz var demek. 4 tane. 4 tane Scorpion mermisini ilk atışından itibaren kaç saniyede atabilir Scorpion? 30 saniye diyelim. 30 saniye. 30 saniyede ben kaç mermi atarım? 7, 14, 21, 28. 4 mermi atarım. 3, 6, 9, 12. 1200 hasar verebilir. Yani bir tank avcısıyla kafa kafaya çarpışmada bile bir kere şeyiniz var yani. Ya bir de senin zırhın da kalın. Sekme ihtimali var. Yani çok iyi abi. KV5. Önündeki şeylere takılmamanız lazım fazla. Ben normalde arkadaş ortamında daha farklı bir kelime kullanıyorum ona ama. Tümör diyelim. Kupola. Şey kupolaları. Sürücüyle telsiz operatörünün kupolası. Makineli tüfek olan büyük olan telsiz operatörünün, ufak olan da sürücünün kupolası. Taretin üstündekiler de zaten komutan kupolası. Öteki de galiba topçunun kupolası, bilmiyorum. Şu 6 tane mürettebat var abi. Hangisi ne işte o kadarını bize anlatmıyor oyun.
Bu mayınlar bizim mayınlar. Yeşil. Bunlar bizden. Üstüne basınca patlamıyor. Ne saçma değil mi? <laughs> Evet, burada hedefe ulaştık. Patlayıcıya geçiyorum. İlham da açtı birisi. Ah yavrum, patlayıcıyı daya. 399 güzel. 325 düşük rol etti. Bakalım kim imha edecek? Evet, biz imha ettik. Burada Chimera var. Şey tankı bu. Harekat tankı. Bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır diye. Her iki ihtimali de... Oh, bak hafiften çarptım, 325 can götürdüm adamdan. Yine bir hafiften çarptım. Neredeyse 100 can götürdüm. Mükemmel ya. Hadi aslanım yükle. Evet, sekti. Yarım yamalak bir zırhı vardır Chimera'nın bu arada. İngilizlerin umutsuzca, evet, ateş ettim ve sonrasında bana dokunduğu için öldü. Arkamızda da cami var ha, ne güzel. Çok güzel ha cami. Baksana, bak şurada da var. Cami değil ama galiba o başka bir şey. Evet, EBR Borask'tan bir tane yedik. Borask bizim şeyimizi, benzin depomuza hasar verdi. Böyle güzelce EBR'ye bir tane daha sapladık ve mayın tarlasına mı girdi? Ne oldu? Hava saldırısıyla mı öldü? Ve halen tek general maçta. Bakın görüyorsunuz şu sol altta. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da 1.5 diyor. %1.5. Mürettebat. Tüm oyundaki bizim takımdaki mürettebatları fazlalık. Şimdi gangbang başlıyor. Her yerden saldırıyorlar. Bak, her yerde adam var. Bunları pazarlayan her yere pazarlamış. Ah ulan be. Ah ulan be. Nasıl bir atıştı öyle. Evet. Evet. Şavrokorobov birazdan GG olma yolunda ilerliyor. Hadi lan bir atış daha yap be. Heh. Güzel. Bir tane daha yapabilecek miyiz? Yapamadık. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi E'yi ele geçirmek üzereler.
Ama savaş anca hazır oldu tankımız. Ve E'de mi doğacağım, F'de mi doğacağım? Onu hatırlayamadım şimdi. Şimdi E'yi ele geçirdiler. Büyük ihtimal F'de doğacaktırımdır. Doğmuşumdur diye tahmin ediyorum. Evet. F'de doğduk. Petrol rafinelerine yakın bir yer burası. Karşıda şuradaki şeyler o rafinelerden biri diye biliyorum. Bu arada IS-6 da KV-5'e yakın mantıkta bir tanktır. Zaten ikisi de özel maç eşleştiricili tanklar. Normal random maçlarda sadece maksimum bir seviye üzeri tanklara atar. Yani maksimum bir seviye üzeri tankları görürsünüz random oynarken özel maç eşleştiricili tanklarla. Tabii ki takımınızda normal maç eşleştiricili bir tank varsa arkadaşınızla mesela, bunu daha evvel de anlatmıştım, tekrar anlatayım. Sıkıntı yok. Belki önceki videomuzu izlemeyip de bu videoyu izleyenler vardır. Misal bende IS-6 var, arkadaşımda 8 seviye Amerikan ağırı T-34 var. Misal. Veya Çekoslovak ağırı Skoda T-56 var. Bizi 10 seviyeye de atabilir. Yani. O şansa bağlı. Ama o şansı şey yapmak istiyorsanız maksimum 9 göreceksiniz. Maksimum 9 seviye görmek istiyorsanız takım arkadaşınızda da IS-6 veya KV-5 gibi özel maç eşleştiricili tank varsa ikiniz beraber girip asla 10 görmeden saatlerce oyun oynayabilirsiniz. Hala tek general miyiz? Bilemiyorum. Ha, evet tek generaliz. 1.5 diyor burada. Sol altta. Tankımızın kuş bakışı durumunu gösteren sol alttaki kare göstergede. Oh çok güzel be. IS-6 ya. Burada uçakları eze eze gidiyoruz. Lanet olası uçaklar. Uçak çakal abi. Yani böyle şey. Delikanlı değil. Tank delikanlı. Ayağın yere değecek abi. Ayağın yere değecek.
Günümüzdeki jetlerin mevzuları, savaş jetlerinin olayları benim açıkçası içimi karartıyor ya. Geliyor tepeden bir tane bomba bırakıyor abi. Öküz gibi zırh delen. Pranyenyen praniyeta. Nasıl pranyenyen praniyeta? Ha? Nasıl delmiyor? 196 deliyoruz koçum. Ama işte açı. Yes pravitiye. Bizim abla iyi konuşuyor. Burada patlayıcı yükledik. 537 vurduk. Havalandırma kanalından ve ana hedefler yok edildi. 11.500 hasar verdik. Kaç imhamız var? 5 imhacığımız var. Bizden çok daha fazla imha edenler var. Evet. <clears throat> Durum böyle. Şimdi size savaş sonuçlarını gösterip videomuzu bitirelim Allah'ın izniyle. Evet, burada tüm cephelere baktığımızda generaliz ve bizden bir alt kademede olanlar binbaşı dahi olamamış, yüzbaşı da kalmış bir sürü adam var ve teğmenler var ve de daha aşağısında bu şeyi aşağı indiremediğimiz için ekran görüntüsü olduğu için gerisini göremiyoruz. Çavuşu erler vardır büyük ihtimal. Evet. General varlığı sayesinde mürettebat performansına toplam ekip bonusu. Zaten bir generale %1,5 veriyor. Tüm adamlara bizim generalliğimizin sayesinde bonus gelmiş. Evet. Burada üstün silah, savaş başına en yüksek hasarı verdiğimiz için en yüksek hasar ve en yüksek yardım hasarının toplamı. Bu arada onu da ekleyelim. Yani mesela 13K hasar veren biri vardır ama biz mesela 11, 12, 13,5 yardımla birlikte vermişizdir. Biz üstün silah alıyoruz. Öyle biliyorum. Ordu generali en yüksek deneyim alana veriliyor. Bu da uzman vurucu. O da hedeflere vurduk falan filan. Evet. Burada baktığımız üzere zaten 3467 deneyimle birinci sıradayız. Bizim arkamızda takip eden... Aa bakın ben o general olduğumdaymış. Binbaşılar olmuş. Pardon. Binbaşılar olmuş. Ben general olduğum anda diğer adamların rütbesi neydi diye baktım. Yüzbaşıdalarmış yani diğerleri maksimum.
Deniz 345 falan filan birkaç kişi de binbaşı olmuşlar. 11.574 hasar verdik. 5 tane imhamız var. 3 tane madalyamız var. <clears throat> 54 atış yaptık. 33'ü isabet etti. 29'u delmedi. 29'u deldi. Pardon. Evet. Burada bakalım yine. 469.000 paramız cebimize. 51.000 de yedek depomuza gitti. Paralar paralar. Evet. Sonrasında deneyim olarak da 21.325. Hem saha geliştirmelerine yediler hem de mürettebatlar yedi bu deneyimi. Bir de 1572'de toplamda şeyimiz var. Serbest deneyimimiz var. Kişisel yedekler bonusu var. Şey yok. Klan yedekleri açık değildi. Gördüğünüz gibi. Klan yedekleri açık olmadığından ötürü şey oldu. Az kazandık yani. Çok kazanamadık. Bu arada bakın hani toplam yine KV5'i anlatacağım size. 469.000 karımız var. Bunun 290.000'i KV5 sayesinde. 31.000 de yedek depoya. 50.000 yedek depoya gitti. 30.000'i 5'te 3'ü şeyden, KV5'ten. KV5 oynayın. Mermisi ucuz. Topu berbat değil. Rahat olun. Öyle şey değil yani. 3 tane tankla oynamışız zaten. LT-432, KV5, IS-6B. İkisi özel maç eşleştiricili ağır tank, Sovyet ağır tankı. LT'de hafif tank zaten. Evet, bir de şöyle bakalım. Sadece KV1'den, KV1 demişim. KV5'ten 840 serbest deneyim cebimize kaldı. Evet. Neden bunca tankım varken KV5 ile oynuyorum? Çünkü seviyorum. Ve çok getirisi var. Evet. Videoyu izlediğiniz için, dinlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem affola. Beğenip ve yorum yapmayı ve de abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin desteğine gerçekten ihtiyacım var. Evet, fazla sözü uzatmadan bir de şunu ekleyeyim. Twitch'te de nasip olursa ilerleyen zamanda yayınlara başlamayı düşünüyorum. Önce tabii emektar bilgisayarımın yerine daha kallavi bir bilgisayar toplamam lazım. O zamanlarda nasip olursa Twitch yayınlarına da başlamayı ve sadece World of Tanks değil. Yani ben şu anda bilgisayarımın gücünün yetebildiği bir durum olduğu için World of Tanks'la sınırlandırmış bulunuyorum istemeden kendimi. Ama nasip olursa işte Metro Last Light olur, Metro Exodus olur, Seven Days to Die düşünüyorum ki çok severim o oyunu. Yıllardır oynarım. Onlar için böyle rehber tadında yayınlar, hani anlatmalı falan.
Ayrıca YouTube'daki hakkımda kısmına girerseniz orada da şey görebilirsiniz. Yeniledim oradaki açıklamamı. Ben çocukluktan beri oyun oynuyorum. Bilgisayar oyunu, gamer, PlayStation'lık vesaire yapıyoruz yani. Oyun oynuyoruz. Çocukluktan beri gamer'ız. Ergenlik zamanlarından beri de rapçiyiz. Rap de yapıyorum. Öyle böyle kendi çapımda. Kendi öz abim var zaten. O da ayrıca rapçidir kendisi. Stüdyosu falan vardır. Bir de uzun zamandır da silah araştırmalarım sayesinde alaylı, yani herhangi bir okul okumadan tamamen kendi araştırmalarına dayanarak silah uzmanıyım. Öyle. 99 model bir insanım. Neyse. Evet. Daha fazla sözü uzatmayayım. İkinci değişim. Kendinize iyi bakın diyorum ve Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum.
Три полоски. Три полоски. Адидас кроссовки. Три полоски, три по три полоски. На штанах полоски, три зачетных.